Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere katlı çok güzel menekşelerim var. Bu menekşelerden bir tanesi sizin olabilir. Bir tanesini çekilişle size göndereceğim arkadaşlar. Şöyle renklerini göstereyim sizlere. Çekilişimin şartlarını da belirteceğim. Yapmanız gereken en önemli üç şey var çekilişi kazanmanız için. İndirim günü kanalımıza abone olmak, Evdeki Çiçeklerim kanalıma abone olmak, Instagram'dan beni takip etmek arkadaşlar. Evdeki Çiçeklerim Instagram adresim ve bu videonun yorum bölümüne katılmak için bir yorum bırakmak, yazmak arkadaşlar. Bunları yapmanız çekilişe katılmış olmanız demektir. Açıklama bölümünde indirim günü kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Ve çekilişin e, kuralları orada daha ayrıntılı şekilde sizlere yazacağım. Çekilişimizin açıklanacağı gün Perşembe günü saat on beş otuzdan sonra açıklayacağım arkadaşlar. Kimlerin kazandığını oradan öğreneceksiniz. Umarım bu güzel çiçeklerden bir tanesi en çok kim istiyor ise ona gider. Bu çiçeklerden sahip olmak isteyen, çiçeklere sahip olmak isteyen birçok arkadaşımız var. Çünkü her yerde çok bulunmaz katlı menekşeler, çok da güzeller. Şöyle size daha yakından e, rengini göstermek istedim. Bakın hepsi birbirinden güzel. Hepsinin farklı özellikleri var. Evet. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri açıklama bölümünde de bulabilirsiniz. Perşembe günü çekiliş günü. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.